Bakalım.
Oha, oyuna güncelleme gelmiş. Sol alttakine bas. Kimin kaç askeri kaç bölgesi olduğunu görün. Herkesin on, benim dokuz.
No matching territory kartı. Dur lan dur. Lan lan.
yirmi dokuz lan harbi.
Vay amına koyayım ya.
Allah belanızı versin tamam.
Ya oğlum Almanya'da Rusya yok mu?
Yok.
Yok abi.
Ha güzelmiş.
Aa bu arada o...
Nasıl ama? Almanya'da nasıl Rusya yok ya?
Allah Allah.
Ya yine fark ettiniz mi? Şu an en kalabalık yeri Cyber'ın askerlerine verdi gene ya.
Ne?
Rusya yok mu lan burada?
Oğlum adam hile hile. Bana
Oğlum
Yok oğlum.
ver.
Bayern'e baksana Cyber'ın askerlerinin. dört üç bir.
Bayern.
Oo Bayern.
Bayern. Oğlum Bayern Münih lan benim benim.
Ama bir tık kötü olmuş ya bu.
Mönchengladbachlıyız biz.
Abi ben nereye gireceğim ya?
Ben de onu seçiyorum şu an biliyor musun?
Abi müttefakız değil mi?
Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Aa.
Kimseye ittifak atmamışım ben. Hemen hepinizi atıyorum.
Maskara aldım ben onu, teşekkür ederim.
Yazık, yazık kafana.
Yazık kafana.
Arda siktir git başka yere oyna lan.
Oraya oynayacaktı. O a, maskara oynuyor şu an.
Tamam siktir git başka yere oyna benim. O üçleri çekeceğim ben oradan. Bu turn başka bir yere oyna. üç var iki var benim orada.
Yo,
Piç olmasın.
Ya Maskar orayı ben almayı düşünüyordum yani
yo onları zaten şey yapar. Tamam.
Alamazsın zaten orayı, hiç
Nordosten falan.
Tamam.
uğraşma işte.
Tamam tamam.
Bak sen akıllı adamsın.
Her yerde iyi kural saygı.
Yapın.
Cyber Bey'le kendinize bir yer seçtiniz mi?
Cyber iki yer seçti.
Evet iki yer seçtim ben.
Oha amına koyayım.
O yüzden beni kovuyor ya sabahtan beri.
Şey Württemberg ve Bayern Münih.
Bir şey söyleyeyim mi? Northern Rain was falan benim.
O ne amına koyayım ne
Oğlum bak. Bak
Ne bileyim
konuşuyor.
arkadaşlar.
amına koy.
Baden-Württemberg ve Bayern benim. Bayern Münih'liydik biz.
İki yer seçiyor, fark ettiniz mi?
Bayern
Oğlum
E o yüzden beni kovuyor ya zaten.
Münih'in on birini say. Bayern Münih'in on birini say.
Lewandowski,
Evet.
Alaba.
Neuer.
Neuer.
Evet.
Dur neydi onun ismi? Sol kanat Gnabry. Daha ne daha ne yapayım amına?
Marco Reus.
Ana o şeyde yemem.
Kandıramadı.
Onun rengi sarı.
Kandıramadı.
Onun rengi sarı yerler mi? Kimi? Alaba, Müller, Coutinho, Goretzka,
Efendim? He kim?
<laughs> Şey <laughs> Google'a girildi değil mi?
Hakan Şükür.
<laughs> Olmadı dur.
Daha ne daha? <laughs> Chatte bak. Daha yok. Hangi piç yazdı onu? Niye beni kandırdın?
<laughs>
Niye beni kandırdın?
Bu chat deli ya.
Her yerde iyi kural saygı.
Şöyle bir yarın sene alalım he.
Oğlum ortada şey var lan Arda. Bak senin üçü, üçünün bulunduğu bir yer var.
Ne var?
Oraya ver, tek bir yanına vur, hepsini <laughs> alacaksın oranın.
He biliyorum. Öyle yapacağım.
Oha baksanıza. Thüringen. Artı.
otuz Ameli abi.
İlk nereden çıktı amına?
Abi benim üçe bak. Bir de onun sağına bak.
otuz bir.
Ahaha.
Ulan. Bir dakika. Cem Yılmaz.
Lan.
Aa, efendim abi.
Dur. Arda benim yerime niye giriyor?
Senin yerine girmeyeceğim.
Arda.
Bir sakin olur musun?
Abi an vallahi müziği hazırlıyordum ha.
Arda o üçe girme. O üç ben çekeceğim oradan. Girme bir de. Ben bozdum.
Dur şuradan vereyim.
Neredesin?
Baştan vereyim.
Comic Crime. Underground. Ya два на два Records. А,
Aa. Aa.
Voydoda nuqta com.
а есть под Оренбургом фонтанчик.
Hadi oğlum ya oyna şu turnunu.
Pas ver pas.
Geliyor mu chat?
Voydoda.
Şaka mısın?
Asker kalmadı ama.
<laughs> Olmadı. Anıl bir sağda böyle bir şey var benim benim orada.
Hı.
Oradan bir tıklasana ona.
O ne kanka?
Bilmiyorum bir şey yeni bir şeyler gelmiş, onu bir tıklasana.
Cyber ittifak kabul etsene.
Oğlum ben el altından söylüyorum, sen zınk diye söylüyorsun. Manyak.
Bir şey söylemedim.
Peniak bir bölge. Ha.
Bak ben öyle herkesin ittifakını kabul etmiyorum kardeş. Arda sen nasıl verdin? Şu iki bölge, şu an Peniak'ın aldığı iki bölgede sende olmalıydı. Sen niye sola verdin de şey yaptın?
Abi işte hayır abi ondan değil.
Mal.
Üçte biri alırım diye düşündüm, alamadım.
Hı.
Şu an herkes bölgesini seçiyor abi.
Her yerde iyi kural saygı. Saygı.
Yok. Sen boku ben sen. Elin reject. Herkese Blue'ya saldırı atıyorum.
Ben öyle herkese ittifak olmuyorum.
Oo.
Sen kaçta kaça kaybettin?
beş ile iki.
Oğlum ben sek
Oğlum.
Sen bırak.
ben sekizde ikiye dalıp dört asker kaybettim.
Bence
Evet.
bence ben maskara bırakmalı burada. Ne diyorsun Cyber buna?
Ben de.
Ya.
Ayı kusura bakmıyorsun değil mi?
Abi bence bu sefer birinci olamayacaksın.
Yo yo ona
Map farklı. Bakalım. Taktik
ne demek
Eee
konuşur.
olamayacaksın chat. Kendinize gelin.
Taktik değil arkadaşlar. Daktilo konuşur.
Taktik konuş.
çocukları çağırayım.
Salak klavye açsan sesi.
<laughs>
Aa, artık
Ha doğru.
Onu ayarladı artık.
artık kime yazıyorum kime yazmıyorum bilemeyeceksiniz siz de.
Yazdığın kişi bilecek ama.
Ya bana mı dalacaksın? He yok.
Ne kadar mantıklı.
Allah Allah, yazdığım kişi nasıl biliyorum Asgar?
Sol üstte benim
Ne bileyim abi yani.
Allah Allah ya.
artı iki falan yazıyor. Kartın resmi var.
Arkadaşlar bakın şu Peniag'ın sarı sarısı var ya, Peniag'ın sarısı.
Ne oluyor?
Sarı bölgesi.
Bozun onu.
Hayır dur. Bir de solda böyle bir mor laf mavilikler var. Burası sınır. Oranın altı benim.
Ne?
Bermuda Cyber üçgeni.
<laughs>
Ha, buna herkes evet diyecek büyük ihtimal. Hayır diyen var mı? Yok, teşekkür ederim.
Tabii ki de yok oğlum, manyak mısın?
Aynen.
Oğlum Cyber ne derse olur lan.
Anıl, Anıl.
İttifaklarım kabul ediyorsanız atacağınız işareti biliyorsunuz.
Herkes kalp mi atıyor? Ben yanlış yapmıyorum değil mi?
Rusya yok. He ya oğlum, Almanya'da nasıl Rusya?
Anıl istiyorsan o benim oradaki biri alma. Ben oraya üç asker vereyim, yanları toplayayım. Her, hepsi bir olsun kardeşim. Her şey senin için.
Yok be gülüm.
Oğlum bu kadar da paspas yapılmaz ya.
Güçlerimiz, güçlerimizi birleştiriyoruz değil mi? Güçlerimizi birleştiriyoruz değil mi?
Abi bak,
Geri asker bırakamıyoruz ha saldırdıktan sonra.
bırakabiliyoruz.
Bırakılıyor mu? Ben az önce bırakamadım.
Yazık kafana.
Yazık kafana.
Yazık kafana.
Diyeceğim bu kartların üst, kartlar var mesela haritanın üstünde. Ne bunlar?
Oraya gelirsen artı iki alıyorsun kanka fazladan.
Şöyle kart birleştirdiğinde artı iki alıyorsun.
Aynen.
He, o okey.
Yazık kafana.
Gene mi?
Her yerde cross aga. Aga.
Sabri yazdım okusana. Ne oldu?
Lütfen sa- lütfen sarı player oyuncusuna saldır ha dedi.
Lan ne güzel şeyler.
He ama buradan sarıya <laughs> saldıracaktım.
Hayır bana atıyorsun.
Sen
Ona saldır diye
Beni yak
sarının yakınında
atıyorsun.
duydun değil mi?
değilsin ki.
Lan şerefsiz, şerefsiz dedi.
Peniak buna inanıyor musun? Yo yo al Peniak senden çok zor çok zor bir şey isteyeceğim.
He yaz.
Ne olur beynini kullan. Ya, yakınında Cyber var mı senin?
Var.
Nerede var? Ben niye?
Altındayım adamın amına koyayım.
Var.
Senin ben bak kolpa sıkarken bile belki göremezler diyor küçük beyniyle.
Cyber çabuk yazdığıma bak.
<laughs>
Cyber Berkcan Güven'in lastikle Diyarbakır karpuzu patlatması hakkında ne düşünüyorsun? Kınıyoruz. Ne?
Kınıyoruz abi.
Karpuzlara Diyarbakır'da yapılan büyük ayıp.
Diyarbakır karpuzuna kimse öyle davranamaz.
<laughs> Ne düşüneyim kanka?
Kınıyoruz.
Onlar özel bir karpuz.
Kın-
Ne düşüneyim kanka? Content yapsın ha. Ne? Nasıl yapar böyle bir şey?
Vay anam nasıl yapıyor ya?
Artık yaşayamam bu dünyada.
Oh.
Kırmızı kim? Kan kusura bakmayın değil mi?
Çocuk, çocukları
Özür dilerim.
Oha.
çağırayım.
Anıl
Alma
Oğlum adam
saldırmamı istediğim bir yer varsa saldırayım.
da bir gelişelim.
yok kardeşim. Oğlum adam content yapmış. Ben ne düşünebilirim? Ulan niye bana soruyorsunuz?
<laughs>
Ben, ben Saadettin Teksoy muyum oğlum?
Kını, kınıyoruz.
Aa
Kınıyoruz.
Hani
Henry.
Ahmet yine beş dakika önceden geliyor.
ben Saadettin Teksoy muyum kanka?
Ben bir şey deneyeceğim ya. Şimdi ben çizgi çiziyorum.
Orospu.
Buranın altı Anıl'la bizim.
E ben ben de oradayım oğlum.
Tamam işte sen ayva yedin.
<laughs> Ya siktir git.
Oğlum o kadar gelmiş ya buff'ını bozaydın.
Ana. Ben geri hak istiyorum.
Hayalde saygı.
Oylamaya koyabilir miyiz?
Saygı.
Saygı.
İlerle, ilerle.
Ta şu ya da şey yapayım ya, tamam dur.
Kanka.
Kanka.
Orayı Görkem aldı. Sıçtık ama.
Ayı.
Heh.
Güçlerimizi birleştirelim.
Kanka.
Kanka.
Abim ben sana yardım edeceğim, bekle.
Oğlum buradaki yolu niye kapattın?
Oğlum Peniak kankamla Arda kankam bana gayet güzel bir sınır çizdi oraya.
Henry. Daha ben şunu bir yapıyorum.
Evet, sana yardımcı oluyoruz.
Olmadı ya. Dört tane kart boş boş duruyor amına koyayım burada.
Kardeşlerim benim.
Oğlum siz bak
Çekemiyoruz da.
O siktir.
Cyber o kadar büyük domine ediyor ki sizde en fazla bölge var diye size paspas çekiyor.
Ne yaptın sen? Teddy ne yaptın sen?
Kanka bak orada dört dört tane kartım
Teddy bir dakika, Teddy ne yaptın sen?
Oğlum kart için, kart için.
vardı çekemiyordum.
Kart
Dört tane dört
Bir dakika.
için manyak.
tane kartım vardı çekemiyordum.
Beni bozdun amına koydum.
Şöyle
Lan kart
Ya
yapar.
için kart.
bunun konumuzla ne?
Git yukarı atsaydın. Bana ne amına koyayım,
Arda oraya niye dört
Dinle.
yukarı alsaydın yarraydın o.
koydun Arda?
Hayır abi seni yar sana
Oo.
Hadi.
Bunun konumuzla ne alakası
yardım edeceğim.
Lan
Oraya dört
var?
zaten
İkiye alacağım ben.
verdi.
zaten bir oralar ya.
Hayır bak şimdi daha da bir oldu.
İki oldu gene. Bir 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 iki idi.
Ay takviye yaptım.
Allah razı olsun.
Arda demek buraya kadar geldin ve canını sevmiyorsun.
Ya abi ne yapayım, başka nereye <laughs> koyayım, geri zekalı.
Gak.
Ben abime en çok nasıl yardım ederim diye düşündüm. İkiye almak aklıma geldi.
Kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Hepimiz paspas çekiyoruz. Kimi ikinci yapacak acaba?
Yo, şu an kimse paspas çekmiyor.
Kanka o ikinci olma şeyi Cyber şeyi.
Bir amına koydum. Ben burada Cyber'a yardımcı oluyorum. Sen niye gelip benim her şeyimi bozuyorsun? Ha?
Oğlum biz de yardımcı oluyoruz.
Şu an kimse birbirine paspas çekmiyor. Artı ben dört tane kartımı oradan çekiyorum.
Yeter lan artık. Artık ülke ülke artık Godamanya şeyi başlatma zamanı gel.
Oh.
Siktir git dedi,
Sen ne
Hadi git.
istifa et.
anlatıyorsun amına koyayım?
Ayrıl sen abi kenardan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım.
Elin boksa işte oynat bakalım.
Bir şeyler dedi ama.
E, be- evet, bedava şimdi bedava Teddy amına.
Play it bakayım.
Hadi oynat bakalım.
Play it.
Al.
Ne diyorsun ya?
Oğlum bak. Ahmet bak özeline bak.
Ya birader sen gerçekten inanılmazsın ya.
Boz boz. Buff'ını boz buff'ını.
Oha beynini kullandı.
Use your brain bitch.
Oo.
Şu an beynini
<laughs>
Kartla kanka
kullanmadı.
Bir şey söyleyeceğim.
kart lazımdı anla ki be.
Helal lan.
Ben sana kart lazım diye mi daldım lan şerefsiz?
Evet kart lazım diye daldım bana.
Hayır, direkt kartlarımı çekmem gerekiyor diye.
Oğlum Bermuda Bermuda Cyber üçgeni kuruldu arkadaşlar aşağıya.
O bir şey değil mi? Cyberboy'un kazandı garanti yani.
Anıl mavi istiyorum senden, bana versene.
Dedim ki oğlum.
Mavi benim.
Tamam işte alıp bana versene onu.
Arda duydun.
Neyse, iyiydi.
Duydum.
Hmm.
İyi denemeydi.
İyiydi iyiydi.
Ya hazırda on üç askerim var ta yani şimdi saldırmak istersin.
Şimdi
Ne artist yapıyorsun?
Teddy kardeş dal.
eğer
Bak Peniak bana inanmadın. Ben dedim ki Teddy lütfen sarı oyuncuna saldırılıyor dedim. İnanmadın, kendisi geldi saldırdı. Gördün mü kardeş?
Evet gördüm kardeşim.
Şimdi biz birlik olup Cyber'la sana saldırmaz mıyız Peniak?
Yo ben Peniak'a niye saldırayım?
Saldırmayız.
Niye Cyber katıyorsun
Cyber bak alttan
Ben
amına koyayım?
yol yaptım bak kankam görüyor musun? Bak bire dal bedava kart alıyorsun şu an. Bire gir.
Orospu maskar.
Kardeş dediklerimiz kardeş çıktı.
Bak bedava yol yaptım bak sana.
oğlum ben Peniak'a niye saldırayım? Benim sınırımı koruyan insan. Dostum, ittifakım.
Sınırını koruyan mı? Sen mi sınırını?
Hediye siker misiniz arkadaşlar? Bitirin şunu. Henry, Henry kanka girsene, bitir şunu.
Lan.
Oo ben severim.
Arkadaşlar azıcık gelişmemiz gerekiyor bak.
Geliyor
Henry silsene şunu oyundan.
Sizin götünüze
geliyor.
Paspasçılık neymiş görelim oyundan.
koyayım.
Ne oldu lan paspasçı?
He?
Ben daha iyi paspas yaptım bu oyunu.
Paspasçı.
İkinci ben olacağım.
Oğlum daha bitmedi, daha bitmedi. Bunun daha paspası var, bekleyin.
Oğlum bunun üçü varmış.
Aldın kardeşim.
He ben
Evet
Evet, üçü var.
alıyorum.
daha var.
Maskara sileyim mi? on dört tane birlik temizlemem lazım
Taktik
Tamam bir şey olmaz,
ama.
yapayım mı?
orayı toplarız yani.
Taktik yapayım mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane de asker,
Neyse. Ayı.
Ne var lan?
on üç tane asker buralara koymam gerekecek.
Bak sonuncuyu almıyorum ha.
Yani benim minimum yirmi
Almasana orayı.
Bakımsın.
beş ile falan girmem lazım.
Bakımsın.
Kanka orayı alınca galiba daha fazla kart mı geliyordu öyle bir şey mi?
Ama çok büyük güçsüzleşirim.
Ben bilmiyorum.
Çok güçsüzleşirim.
Yo ora şey değil.
Peniak'a güçsüzleştirebilirim önümden.
Sonuncu mi hani?
Şuraları da alırım hem de. Peniak'a da alıyorum ben.
Güçlerimizi birleştir. Şuraya da üç tane verdik mi buraya bok girerler.
Neyse ben susuyorum ya. Ben yorum yapınca kötü kişi oluyorum o yüzden.
Konuştukça kaybediyoruz.
Yok aynen Cyber kazansın yani sıkıntı yok.
Sen ne konuşuyorsun?
Ay üçle oraları şimdi temizle.
Değişik.
Yani ben kim yerinde olsaydım sana girmiştim çoktan. Çünkü oyunu kazanacaksın böyle gidersin.
Bir kere sen kimseye giremezsin.
Ya bir şey diyeceğim. Bak kimin yerinde olsaydın diyorsun. Yukarıdan Taha bunu tehdit etmiş. Bu adam askerlerini bana...
Ta mı Ta'yı indir ha ta.
Heh. Taha...
Ne?
Ta bana şey diyor.
Sonuç olarak sen kazanacaksın ki.
Taha bak ama bak mantıklı düşün. Taha yukarıdan bunu tehdit etmiş, tamam mı? Bunun askerlerini kullanıp bana girmesi asker kaybı şey demek. Ben diyorum ki sana dalmayacağım ama yukarıdaki Taha diyor ki ben Arda'ya dal diyor, Cyber diyor.
Ben oyunun tek sonunu düşünüyorum.
Yalan.
Şu an bilemem.
Heh.
Yalan.
Lan sesli dedin amına koyayım.
Yalan. Yalan söyleme. Allah Allah.
Çok güzel, çok güzel.
Bak suçu üzerime atma. Lan Arda girme.
Siz var ya bir böyle bir böyle
Arda.
Ta yukarıdan lan Taha Taha.
olmuşsunuz lan. Bana bir paspas çektirtmediniz, direkt öldürdünüz
Arda.
Ne diyor?
ha.
Silsene şunu. Şu
Taha değil.
Oynat bakalım.
beşi sil nereye?
Arda yapacağın iş sik.
Arda, Arda, Peniak, Cyber,
Kardeşim sen
Oğlum.
Oha
beni tehdit
Cyber
Arda
ettin.
İttifakı
Bir
sildin mi lan onu?
oynat bakalım.
şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Arda, Peniak, Cyber İttifakı.
Yine hepsine düşürdüm bu salakları.
Hadi bakalım oynat bakalım.
Yine hepsine düşürdüm.
Sen beni tehdit etmeyecektin aga.
Yine hepsine düşürdüm bu salakları.
En büyük hatayı sen burada yaptın.
Sıra bende. Ta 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 bütün buff'lara basacağım.
Lan oğlum ben abilerimi çağırmasını da bilirim bak. Çağırma abime he.
<laughs> Hayır.
Biz abimle ittifakız.
Heh, bunu sen niye yapıyorsun Cyber yapıyor? Çünkü Cyber seni sikecek biraz sonra o billerin hepsini. Yani oyunu bilmediğiniz çok bariz ortada. Sen şu an gene asker kaybettin.
Oyunu bilmediğimiz değil.
Gene Cyber sikecek seni.
Bir dakika.
Oyuna bilen maskara baksana.
Oha.
Bütün dünyayı fethetmiş.
Arkadaşlar.
Anladın mı? Hani bu adam size o kadar güzel domine ediyor ki ağzım açık kalıyor. Helal olsun diyorum.
Abi
Bak ben ne söyleyeceğim.
Şu an bittin mesela.
sola...
Cyber sana girse silindin oyundan.
Maskar, Maskar ağla lan.
Biz domine edilmek istiyoruz.
Peniak.
Yaşasın, yaşasın kır, Kızıl Baron. Ağla
Peniak.
Ee, bu arada Cyber bana girdi.
lan Maskar.
Peniak.
Yani
Ben
Taha'nın dört tane kartı
ikinizden birine girecek.
amına koyayım.
varmış. Allah'ın işine bak.
Çünkü o adam orada kalmaz. O adam üç bölgeye sığmaz. Cyber'ı hepiniz sanıyorsunuz. Her yere alacak o.
Yo yo Cyber şimdi.
Yaşasın Kızıl Baron dedik, içimize geçti.
Lan sen oradan gitmem gerekiyordu o yüzden. Yol açtı.
Ama buraya gelmen gerekmiyordu abi. Biliyorsun değil mi?
Oğlum kart için kart için manyak.
Kart için,
Ha kardeşim. E,
Kart için kanka.
kart için.
Yani
Kanka.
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 Kart için, kart için.
Oğlum kart için de alıyor lan.
tam bari üst kısmı bırak be. Üst kısmı kalsın.
Bırakacağım orayı, bırakacağım.
<laughs> Ama buff'ını bozacak.
Tamam.
<laughs>
Buff'ı bozmadık şey yapayım. Asker.
Lan kart alamıyor buff'ını bozmazsa.
Ya bıraktım, yo bıraktım, ben şey yapmadım.
Lan bozmadı.
Bilmiyorum.
Peniak.
Arda bunu
Ne lan?
Ya oyun bile
niye bunu niye yaptım? Bunu niye yaptım? Yukarıda bir tane daha bölge var. Orayı da alacaksın. Çok güçlenme diye yaptım.
Yaşasın Kızıl Baron
Açık açık
heh,
oynat.
söylüyorum. Git yukarıdaki
Peniak.
oyunda
bölgeni al,
Kızıl Baron.
bir şey söyleyebilir miyim?
oyununu oyna.
Bir şey söyle. Oyunlara, mallara özel kaç bölgesi kaç adam olduğuna dair bilgi vermiş oyun. Ve buna inat hala mallık yapıyorsunuz ya, harbiden alkışlıyorum.
Yaş, ya, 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 yaşasın Kızıl
Dur dur ben bir
Alkışlıyorum.
Baron.
saniye bölmek istiyorum.
Yaşasın, yaşasın Kızıl Baron.
Peniak sana tactical information vereceğim şimdi, hazır mısın?
kırk, kırk beş askerim var.
Verme.
Taha'nın dört tane kartı var.
Bunların on, altı, dört, sekiz, yirmi bir.
Taha'yı istediğin gibi bitirebilirsin.
Aynen mesela niye Cyber'ın
Bak ortada
Harbi bak.
kırk beş ve yirmi yedi?
iki var bak. Tam ortada haritada iki var. Ona verirsin bir tık iki, en üstteki ikiyi alırsın.
Ne olur şu
Mesela yanlış yaptı.
Amına.
beşin üstünden git.
Çok kar kaybedecek.
İkiye
Salak amına koyayım
Anla,
bir dalınır mı oğlum?
ya.
anla ki olur abi arada. Al arada arada olur ya.
Güzel Taha'yı biz bitireceğiz şimdi.
Kanka.
Oğlum bak abimi çağırırım, abimi çağırırım.
Kankam.
Keşke arkaya asker bıraksaydım da.
Oğlum benim arkam sağlam. Bak mahallede çok abim var.
Ya ya bıraktı.
E amına koyayım, yine bir tane kaldı.
Kanka.
Kanka.
E bir kaldı.
Asker birliklerine on dokuz, yedi, bir, beş, on, kırk
Maskar sen bitir bari buna gitme.
Gitme oralara.
beş. Bak bunların toplam bölgesi kaç biliyor musun?
Gördünüz arkadaşlar, ben küllerimden doğabilirim.
yirmi üç, yirmi dört, beş daha yirmi
Denedim aldım
Küllerimden doğru.
dokuz, otuz bir, benim tek başıma yirmi yedi.
alamadım anla ki be. Olur arada olur olur.
Kanka.
Kanka.
Çünkü kanka yani
Buraya buraya taklit etmek istiyorum, olmuyor mu?
Kanka.
Kanka be anla ki.
Hop.
Ben şey fark ettim. Biz bu moda oynamayalım bir daha.
<laughs> Aa, o kart biriktirdi.
şimdi kanka seni öncelikle siktir git bu oyundan.
Heh. Peniak seni kullandı, bir bıraktırttı, şimdi o silecek amına.
Oğlum kardeşini de bitirmezsin lan. Orospu.
Oo.
Ben de bitmem ki.
Oynat bakalım.
Sen, sana önceki maçın hıncını aldım.
<laughs> Maskar.
Vallahi ben bunda paspas çekemiyorum. Yer ol- olmuyor.
Evet evet, bunda paspas çekecek yer yok. Ben de çalıştım da yapamadım ama. Baksana bir tane kaldı.
Chat bana dalmasalım, dalmasınlar. Bu turn hiç kimse bana dalmasın.
Bize.
Şey yapayım, ben kazanırım oyunu.
Oo Maskar şimdi oradan zınk.
Bana kimse dalmasın, oyunu kazanırım. Sadece bu kadar söylüyorum. Bana dalmasınlar, oyunu kazandım. Ama dalmamaları lazım. Dalarlarsa kaybetmem. Ama direkt bir turn'de bitiremem oyunu.
Maskar madem bu kadar oynayabiliyorsun, Cyber'ın buffer'ını niye bozmadın?
Bana dalmazlarsa bir turn'de şey yapacağım.
Oğlum ben yukarıdayım, ben buff giremem ki.
Şu an bana dalmasının mantığı yok. Adamla yakın değiliz amına.
Evet mantığı yok.
No, hayır öyle zaten de.
Ama sen buffer'san ve neyse ben konuşmuyorum.
Hiçbir mantığı yok. Bak adam o bölgeyi de alacak şimdi. Senin alacağın bölgeyi adam aldı. Gördün mü?
Evet.
Kardeşim ben bu
Kart birleştirdi
Çünkü yanlışız.
kahpelerin yanında daha fazla yaşamak istemiyorum.
çünkü.
Beni öldürür müsün lütfen?
Benim alacağım bölge...
Dobarlan bırakma kendini Engri.
Eğer abi sen benim o bölgemi almasaydın ben bu eli o bölgeyi almışım. Yani o ne kadar kart birleştirirse birleştirsin.
Ne diyorsun? Sıra sana gelmedi amına koyayım. O bölgeyi almasaydım ne olacak?
Hayır işte. E, artı fazladan altı kart abi.
Evet şimdi anladık.
Ya altı kart atla zaten alırsın oraya altı kartla. Fazladan ne yapacaksın?
altı kart da anlamıyorum.
Çok aç gözlüsün he.
Evet amına koyayım.
Anıl boyun olmadı da bir dahaki oyun beni ikinci yapsana.
Yo ta koy şey yapma, hiçbir yere saldırma.
Beni ikinci yapsana bir dahaki oyun.
Okey okey. Koy bir yere saldırma.
Ben, ben ikinci yazsa bir sonraki oyun.
Geç direkt. Ya da bir tane yukarı vur, kart al. Oo Taha.
Bak abim bana akıl veriyor, görüyor musunuz?
Yapıştır silsene Ahmet'i.
Kardeşim ben sana ben sana yardımcı olmaya çalıştım.
Ahmet'i sil.
Seni ya gitti.
Al sil Ahmet'i.
Bre amına koydum.
Ne oldu kanka şey bir kazanamadın.
Bunun bunun geri dönüşü var ha. Bak bunun geri dönüşü var. Bir tane bırakın oğlum beni.
Geri dönüşü nasıl
Nasıl
Bak.
olsun oğlum?
amına bittin.
Adam biri alsın oradan, diğer birilerini temizler ki.
İnşallah temizlerim ya.
Vur kanka benim kırmızı bir. Ha.
Gir oradan aldın temizle.
Vay amına koyayım.
Ne olur bir tanesi şey ol. Üçte bir alamasın. Ne olur alamasın.
Allah'ım ne olur alamasın üçte bir de güleyim
Ne olur alamasın.
Ta sana birazdan bir
şurada ya.
Ananı ne avradı.
şey söyleyeceğim, hatırla.
Hadi görüşürüz.
Aldı ya.
Hadi görüşürüz. Oğlum sen daha kimle savaş yaptığını anlamamışsın.
<laughs>
Biz var ya Osmanlı torunuyuz.
Kardeşim benim be.
Ne dedim ben?
Kardeşim benim be.
Abi birazdan sana bir şey
Kimi
İzlerimden
söyleyeceğim.
bu adam daha demin
<laughs> ben gaza geldim.
Kardeşim benim.
te, te, Teddy'ye sattı seni, sattı bak oğlum şunu. Ya ben susuyorum, bu ekip en akıllı olduğu için linçi ben yiyorum ya. Susuyorum.
Satmadım oğlum. Ben orada şey dedim.
Oynayın bu oyunu.
Satmadım. Sen dedin ki Cyber'a girmek yerine şey yapıyorsun dedi. Ben dedim ki yukarıda Taha tehdidi var. Adam böyle böyle dedi dedim. Satmadım, bir şey yapmadım.
Hı, bunun sonraki etabında sen adama gir. Dediğim çıktı işte.
Arda asker biriktir.
Ee, maskar bir yerine bir şey yapabilir miyim kart için?
Heh, Arda. Yok kanka, bana girdiğin anda silerim seni. Ah bu kadar basit.
Buyur.
Oo.
Ne oldu lan Arda he? Ne oldu? Tehdit mesajları mı alıyorsun he? Polise mi şikayet edeceksin?
E yapacak bir şey yok kardeşim benim.
Bak otuz beş oyun bitti şu an. Alt F dört çeksek aynı şey.
Oğlum ne oldu? Bir on dört kart aldın diye götün niye kalktı lan senin?
Cyber şimdi on üçe koyacak her yer alacak değil mi?
Hayır, Cyber dört kartıma göz dikti.
Benim götüm kalktı harbi.
Ha bu oyun olmadı dedin değil mi?
Efendim.
Ben de sana bekle kardeşim demiştim.
İşte bu be abim benim be.
Ha, ben niye saldırdım?
Ne oldu lan, çağırdım abimi. He, artist yapıyordunuz bana daha demin.
Ha.
Cyber saldır artık. Ya bana şey yapma lan arkada.
Ha, öyle bizim kardeşlerimize dalmalar
Allah.
Çekil.
falan hayırdı.
Yalnız o değil de kardeşim şuraya saldır diyen abimizde görüyoruz.
Güçlerimizi birleştirdik oğlum.
Hayırdı.
Güçlerimizi birleştirdik.
Ya adam bunu her her bölüm yapıyor, hala kardeşimi de görüyoruz diyor.
Hayırdı.
Oğlum siz mal mısınız? Nasıl küçükler çalışıyorsunuz? Siz salak mısınız oğlum? Çıldıracağım artık, yeter ya.
Maskar. Gene paspas çekmedin, gene ikinci değilsin amına koyayım.
Elim ayağım titriyor, çek ya ne diyor ya. Ağlayacağım, gözüm gözümden amına koyacağım ya.
Gene paspas çekmedin, gene ikinci değilsin ya. Ne konuşuyorsun hala?
Adamlar artık birinci olmaya oynamıyor ya.
Paspas çekerek ikinci olmayı oynuyoruz.
Allah'ım kimse birinci oynamayı istemiyor ya. Al git ya.
Oh.
Paspasını çek, ikinci ol, çek git.
Oğlum kazananlar mutsuzdur, anlamıyorsun sen.
Abi damazım bekliyorum.
Abi çıldıracağım.
Direkt bitirdi ki.
Arkadaşlık isteği gönderdim. Dedi kardeşime iyi oyuncu.
Ya.
Bunu niye yaptım? O on dörde asker verip çok ilerleyebilirdi ama bunu yaptığım için hiçbir şey yapamayacak.
Yok. He. Ben biliyorum. Kart lazım sana abi, o yüzden yaptım. Ben abimin arkasındayım.
<laughs> Abi diyor ya.
Abi kafayı yiyeceğim. Lütfen şunu yardım et.
Adam seni tehdit ediyor amına koyayım.
Bak ne
Abi kart.
Evet.
oldu? Bu sefer daha iyi bir paspas yaptı, ikinci oldu.
Abi Bremen...
Ya oğlum siz niye birinci oynamaz?
Bir dakika. Bir dakika. Abi Bremen diye şehir var demiş.
Abi bak hepsine bir bir veriyorum. Niye?
Yakınlaştırman lazım.
Aha Bremen.
Hepsi güçlenmesin. Sen çabuk al diye, gördün mü?
Bremen mızıkacıları vardı, mızıkacıları. Biliyor musunuz onu siz chat? Ee, nereden bileceksiniz?
Ya
Dur bakayım.
Başka bir şey değil miydi ya?
hayır, ben Cyber'a fokus ya- yapmaktan değil. En önde o çünkü ona bozmak lazım.
Ben mi en öndeyim?
E, ülkenin yarısı senin dünyanın.
Oğlum en altta adam görmüyor musun? En alttan geldi yukarıya doğru.
Ta zombiye mi dönüşüyorsun amına koyayım? üç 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 iki.
Dur dur. <laughs> Dur şimdi bir şey deneyeceğim dur.
Bir şey deneyeceğim dur.
He.
Neyse, Cyber Global Domination'a hoş geldin.
Nice try, nice try.
Dur bir daha deneyeceğim dur.
Kanka
Nice try.
He.
adam altmış dokuz asker alıyor.
Kanka.
Oğlum.
Kanka zaten yüzde sıfır diyor amına koyayım.
Oğlum. <laughs> Öne sur çektik biz, sen hayırdır?
Oğlum o değil de baskınlı değil de zar atsaydım belki alırdım biliyor musun?
Amına koyayım.
<laughs> Allah'ım.
Kanka zar tamamen şansa göre ki yüzdelik dilime göre değil.
Belki, belki alırdın, kolu geldi.
<laughs> Ben ikinciyim abi. Ben hayalimden mutluyum.
<laughs> Ben hayalim
Amına ben ne dedim?
Aynen öyle.
<laughs> adam hala hayalde zannediyor.
Ben o kadar sikiyor ki benim şu an konuşamam bile.
Sadece üç bırakacak sana ya.
Güzel, ben ben okeyim. Ben okeyim.
Pa
Bak.
Ya her turda her turda bir kişi kötü.
paspas always konuşur.
<laughs> Abi. Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi? Biz Anıl'ı şu an oyunda saymıyoruz. İkinci olan birinci olmuş oluyor amınayım. Ben ben böyle görüyorum açıkçası.
Valla ben de böyle görüyorum biliyor musun?
Affedersin de mal olduğunuz için ikinci oluyorsunuz.
Lan oğlum ikinci olduk, başarı başarı.
Ma sen sen zeki olduğun için beşinci oluyor.
Abi affedersin, bana da beş kişi paspas atsa ben de birinci olurum yani. Girerim iddiasına da.
Ya ev. Ne oldu?
Attırt o zaman.
Ne oldu Bayern Münihliler?
Tamam, sonraki el, sonraki el hayatına giriyorum.
Senin Bayern sen sen
Kardeş dance lan.
Hayatına giriyorum.
sen Bayern Münihlilerin düşmanısın.
Heh.
<laughs>
Amına koyayım, Cyber'a baksana, T H'ya çekti ya şeyi yani.
Maskar, Bayern Münih'i seviyorsan say lan on biri.
Lan o değil de. Lan hayır hayır Cyber aldığı yerin adını unuttu, haritadan baktı amına koyayım.
altmış bir yapalım, Trabzon'a selamlar.
Oğlum bak abimle doğru konuşun ha.
Kanka buradan çık hadi.
Oğlum ben dönerim. Daha demin nasıl bak bir tane yerim kalmıştı döndüm, gördün mü?
He eminim dönersin. T H'ya sıkıştın amına koyayım.
Lan bir şey olmaz.
Kaç oradan amına koyayım.
Yeni geldim, harita gene kıpkırmızı ama.
Hadi.
Oğlum Rusya'ya doğru gidemiyoruz mu buradan? <laughs> Bir şey söyleyeyim, kart için kart için.
<laughs> Trabzonspor yazdı.
Her yerde ilk saygı.
Ya bitir abi bitir. Ne olursun bitir ya.
Kanka.
Harbi ne olursun bitir be.
Ne olursun.
Ben oradan şimdi bakayım bir mi?
Kanka.
Beş mi? Tamam ben bunu aldım ki ben inanıyorum.
Kanka o beşte çıktın.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz.
Hadi.
Güneşli
Ne?
Ulan al, alırsan teslim olacağım diyecektim.
günler.
Tamam mı?
Hadi.
Ama demedi.
Aldın. Dört.
<laughs> Bir de Aliens'ı bozuyor ya bende.
Tamam.
Aa teslim oldu. Oyundan çıktı.
Teslim oldum.
Vallahi mı? Ne oldu
Alırsan
Oyundan çıktı.
lan?
Adam paspas çekerek birinci
teslim olacağım. İşte biz,
Lan oğlum.
oldu amına koyayım.
biz, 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 biz
Maskar sen daha neyi savundun?
Oo.
kardeşlerimize bir oy, biz kardeşlerimizi bir oyundan öteye koymuyoruz. Ee.
Biz orospu
İşte
Benle,
çocuğuyuz.
bu.
benle ittifak olan kimseyi bugüne kadar satmadım.